Attığın bir golle de Fenerbahçe belki de bir sezonda şampiyonluktan etti.
Evet.
Çok acılar çektiğini söyledin. Bugünkü duygularını hatırlayabiliyor musun? O attığın golle Fenerbahçe'nin şampiyonluğu kaybetmesi sende neler uyandırdı?
Tabii ki hatırlıyorum. Ben kinci bir insan değilim kesinlikle. Asla kinci bir insan değilim. O gol için de asla iha, ilahi adalet vesaire onları söylemem. Ben bugün söyleyebileceğim o günü çok iyi hatırlıyorum. Fenerbahçeli arkadaşlarımın ne kadar üzüldüğünü, önce sevinip sonradan e, hepsinin çok kötü üzüldüğünü hatırlıyorum. Bursa'nın o golle birlikte orada bir şehrin e, havasının, kimyasının değiştiğini hatırlıyorum. Yani bir gol çok şeylere e, nasip oldu. Ama e, o günkü Fenerbahçeli arkadaşların üzüntüsü, o günkü Bursalıların sevinci e, bir golle oldu. E, ama dediğim gibi ben kimseye bir kinim yok. E, bugün Fenerbahçe'ye karşı oynuyorsam yine elimden gelenin en iyisini yapmak isterim. Ya da Beşiktaş'a ya da Galatasaray'a. E, çünkü bunu da bana e, babam öğretmiştir. Sahada babanı bile tanımayacaksın diye. Çünkü benim ilk antrenörüm de babamdır. O yüzden ben oynadığım camialara her zaman sahiplenip gereğini yapmaya çalışan bir insanım. O günkü duygularımın da artık bu saatten sonra çok büyük bir önemi yok diye düşünüyorum.